Cefakar hanım bacılarım, kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza sağlık. Rabbim bu kongre 5. olan kongremizi hayırlara vesile kılsın inşallah. Bu kongre bizim için gerçekten çok önemli bir kongre. Önümüzde çok ciddi bir seçim var. Bu seçim memleketimize, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Kongreye teşrif eden sivil toplum örgütleri arkadaşlarımızın arasında Emet Kalkınma ve Yaşatma Derneği Başkanı, değerli kardeşim ve Saadet Partimizin ittifaktan adayı İbrahim Hügül için özel bir parantez açmak istiyorum. Bu kardeşimiz belediye başkanlığına adayı koyduğu zaman memleket adına her şeyi göze aldı ve bizim adayımız oldu. Bu adaylık esnasında şahsına İbrahim Bey, elimde bir CD, bir ses kayıtlar var ki bu bombayı patlattığımız zaman belediye seçimlerini alacağız. Gel bu bombayı patlatalım dediğinde hayır kardeşim, hayır başkan olmaz. Bizim yapımızda belden aşağı vurmak yoktur. Biz projelerimizle başkan olmak istiyoruz. O bakımdan asla bu tür şeylere tevessül etmeyeceğiz, edemeyiz diyecek kadar mert ve yiğit insan. Gel İbrahim Bey, şu ailenin o kadar çok oyu var ki bu sülaleden bir kişiyi alalım da bu oyların hepsi bize gelsin. Gel bir söz verelim, bu adamla işe koyalım dediğinde mahcup olurum, mahzun olurum. Yarın sözümde duramam da size karşı ezilirim. Ben bunu yapamam diyecek kadar gözünü koltuk sevdası bürümemiş, sadece Emet'i düşünen bir adayla çalıştık. Kendine hasreten teşekkür ediyorum. İbrahim Bey aday ol gel bize dediğimizde benim şu kadar maaşım var, ben bu kadar maaşı bırakıp da gelemem demedi. Ya da benim şu kadar maaşım var, benim maaşımı ödeyin de ben size aday olayım da demedi. Ben varım, Emet için her şeyi yaparım diyecek mert bir belediye başkanı adayımızla mücadele ettik. Şahsına, huzurumuza en derin sevgi, saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Milli Nizam Partisi kuruluyor. Sadece Müslümanların mesuliyetten kurtulmak, vebadan kurtarmak için bu parti kuruluyor. Milli Nizam Partisi kurulduktan sonra 1970 yılında Erbakan Hocam İzmir'e konferansa gidiyor. Sene 1970.
Verdiği konferans şöyleydi. Milli nizamla Bismillah, milli selametle inşallah, refahla maşallah, faziletle elhamdülillah, saadete erenlere selam olsun. 5 siyasi partimizin adını 1970 yılında zikreden bir genel başkan, Allah rahmet eylesin. Biz saadeti bu noktada biliyoruz ve 2008 yılında hocamızın şu sözü vardı. Saadet inşallah son imtihanı verenlerin partisidir diye. Rabbim bizi son imtihanı verenlerden eylesin. Bu memleket bizim. Bu memlekette çalışmak, bu memlekete hizmet etmek bizim en büyük vazifemiz. Acaba Kur'an'a, Sünnetullah'a, Resulullah'ın bize emanet bıraktığı değerlere göre mi oy veriyor? Yoksa çok yakışıklı, çok da güzel konuşuyor, ağzı da iş yapıyor, maşallah çok da güzel hali ahvali var, en iyisi ben buna vereyim mi diyor. Bizim ölçümüz de değerli kardeşlerim, biz verdiğimiz oyun mesuliyet altında değil miyiz? Biz verdiğimiz oyun neticesine 5 yıllık vekaletin neticesine hayır yaparsa hayır, şer yaparsa şerrin karşılığını almayacak mıyız? Bunu düşünmek zorundayız. O bakımdan milli görüş gerçekten bu memleketin insanının bütün sorumluluğunu üzerine almak, vebalinden kurtarmak için kurulmuş yegane teşkilat. Düşünün bir defa, bizi neden kapatıyorlar? Bizim niye 4 partimiz kapatıldı bu siyasi hayatımızın içerisinde 5.'yi kurmak zorunda kaldık? Biz de düzenin istediklerini yapsaydık kapatırlar mıydı acaba? Biz de onların istedikleri gibi davransaydık bizi kapatırlar mıydı acaba? Başında bugün Ali olur, yarın Veli olur. Bugün Hasan olur, yarın Hüseyin olur. Onun yakışıklığına, güzelliğine, haline, tavrına değil, sözüne ve nizamına itibar etmek zorundayız. Bize en büyük ölçü Kur'an ve Sünnetullah'tır. Resulullah bize ne dedi? Size burnu halkalı Habeşi de olsa emir tayin edilse ona itaat edin. Bizde çok özür dilerim ama tenkit hastalığı mevcut. Tenkit hastalığı aldı yürüdü bizi. Bu neden şöyle, bu neden böyle? Keşke o olmasa da bu olsa. Bu fitne yüzünden bu teşkilatı böldüler. Biz amenna ve saddakna diyen milli görüşün erleriyiz. Rabbim bizi ayırmasın. Rabbim bizi yolundan ayırmasın, ayağımızı kaydırmasın. Arkadaşlar, Değerli misafirler, biz bu davaya cihat diye gidiyoruz. Biz bu davaya ibadet olsun diye koşturuyoruz. Bunu bir siyasi mücadelemiz asla yoktur. Mevki ve makam hastalığımız asla olmamıştır. Eğer biz bir an bile nefsimize uyup Saadet Partisi ilçe başkanlığı sevdası bize verecek olsa Allah bizi o anda canımızı alsın. Biz dava adamıyız. Bu davanın köleliğine hazırız, amadeyiz. Bizim genel merkezimiz bizden milyonlarca defa bu işte sadakatli ve fevkalade bu işlerin üstesinden gelebilecek insanlar. O bakımdan değerli kardeşlerim, biz size diyoruz ki gelin şu milli görüşe hep beraber gayret ve destek verelim. Davamıza sahip çıkalım ve bu memleketi hep beraber ihya edelim. İki şey anlatarak inşallah konuşmamı bitirmek istiyorum. Bu memlekete iki tane milletvekili geldi emekli olarak. Bir tanesi Mustafa Uğur Enet. Allah ondan razı olsun. Emetimizi Çavdırsayı şey yaparak, Hisar'ı şey yaparak güzel bir hizmet yaptı. Bir tanesi de Hüseyin Tuğcu Bey kardeşimiz AK Parti'den. O da 5 senedir bir dönem hizmet etti. Ben iyi biliyorum. İbrahim Hügül Bey emek sevdalısıdır. Kendi arabasıyla götürdü. Oradan izzet ikram etti. Ona her türlü ihtimamı gösterdi. Emet'in hizmetlerini birer birer anlattı. Şu fakir acizane kardeşimiz de Emet'le alakalı 14 tane konuyu kendisine bizzat iletme imkanı bulmuştum. Bana Ankara'dan telefon etti. Başkanım, notlarını aldım, çok memnun oldum. Benim için su içmek kadar basit, en kısa zamanda halledeceğim. Hangi konular varsa bilem derseniz ajandamda doludur. 14 tane mesele vardır. Tek tek açıklamam uygun değildir. Ama elhamdülillah, üzülerek elhamdülillah diyeyim, bir tanesini yapmadan memleketten ayrıldı ve yok oldu. Esamesi okunmuyor. Ama milli görüşçü bir milletvekili çıktı. Hiç emekten de değildi. Tavşanlılıydı. Pek de sevmeyiz Tavşanlıları deriz ama adı Tavşanlılıydı. Ne kadar kendisi ben Tavşanlı değil Teveçköylüyüm dese de elhamdülillah bir milletvekiliydi ama milli görüşlüydü. Farkı da buydu herhalde. Bandırma alın diye feryat figan etti bor madenini. Götüreceğim diye level çekti. Ahmetleri vurdu masaya. Vallahi ben bunu bu memleketten başka bir yere veremem dedi. Çünkü milletvekili değildi. Milli görüşün eriydi. Milli görüş bu demektir işte. Hizmet bu demektir.
Bu memlekete hizmet etmek için milli görüş gerekir. Biz 3 seneden, 3-4 dönemden beri direkten dönüyoruz. Emet Belediyesi Allah bize nasip etmedi. Ben çok üzülüyorum da benim aday kardeşim var. Üzülme başkan, bundan böylesi hayırlıdır. Senin bilmediğin yerinde iş vardı diyor bana. O teselli ediyor beni. Gene kendisine teşekkür ediyorum. Demek ki bu millet buna layık değil. Bakın kardeşlerim, üzülerek söylüyorum ki belediye başkan yardımcım var ama darılmasın bana. Bu memlekete hizmet ediyorum diye aşağı kaynakçıya bir ucube diye adlandırdığım bir hizmet yaptılar. Bugün sabah namazına çıktığımda ucubeyi iki tane iş makinesiyle langır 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 indirdiler, yok ettiler. Bu israfın vebali kimin acaba? Ne olacak bu memleketin hali? Hey kardeşlerim, bu memlekete milli görüş gerekir. Bu memleket hizmet erleri gerekir. Onun adı da Saadet Parti'dir, bizlerizdir, biz de sizin emrinizdeyiz. Hepiniz.